Herkese Inncrea'dan merhabalar. Takipçimiz bir tane power cihazı göndermiş. R M sekiz yüz elli Corsair'in. Hemen bir testini başlayalım. Hızlıca tamirini yapmaya çalışalım birlikte. Öncelikle enerjilendirmeyi verdim. Şimdi şöyle, e, A T X soketin yapısı her zaman standarttır arkadaşlar. Şöyle ekranın köşesinde de veririz. Şimdi startı veriyorum. dört ile beşe değdiğiniz zaman bakın role sesini ben duyuyorum. Siz duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Alıyor ama çalışmıyor. Hemen şöyle şurası G N D bir, iki, üç, dört, beşinci G N D arkadaşlar. Onun altı şurası, şu köşedeki şu kısım on iki volt. Şöyle bir, iki, üç, dört, beşinci G N D arkadaşlar. Şu şekilde hemen bir voltaj ölçümü gerçekleştireceğim. Baktığım zaman dokuz volta kadar çıktığını, sonra durduğunu görüyorum. Ee, bu bir kısa devre de olabilir arkadaşlar. Ya da power kontrolcüsü power'ı alamıyordur. Buradaki üç nokta üçü, beş, beş voltu ya da eksi on iki herhangi birini göremediği zaman direktmen sistemi kapatır. Öncelikle cihazı sökmemiz gerekiyor. Enerjiyi keselim. Bir, birkaç kere de start vereceğim ki üzerindeki kapasitör hızlıca boşalsın. Evet, start almıyor. Bakalım tekrar. Tamam. Aktif enerji bekliyor olabilir arkadaşlar. Start almak için. Soketlerini çıkaralım cihazın. Şimdi şu köşelerden buradaki garanti soketinin söküldüğünü görüyoruz zaten, garanti etiketinin. Bildiğiniz gibi bu kripto para işlerinde çok fazla ekran kartı kullanılıyordu. Ekran kartının yanı sıra da böyle power cihazları kullanılıyordu. O zamanlar oldukça fazla power tamir ediyorduk. Şimdi ise gerek kalmadı. Fanımızı koyuyoruz şöyle. Şimdi cihazın bir, bir kez daha iç yapısından bahsedip, e, daha sonra sökelim biraz daha. Şimdi bildiğimiz gibi buradan A C voltaj gelir. iki yüz yirmi, yüz on. Bu cihazlar genellikle universal olur.
Burada köprü diyot üzerinden doğrultmalar yapılır. Filtre, filtre, köprü diyot. Köprü diyottan sonra doğrultma. Doğrultmadan sonra voltaj yükseltme yapılır arkadaşlar. Burada voltaj buradaki beş yüz altmış mikrofarad kondansatöre yükseltilir. Nasıl, ne kadar yükselir? üç yüz voltun üzerinde üç yüz seksen volt gibi bir voltaja yükseltilerek daha sonra on iki volta düşürülür. Bunun da sebebi dediğim gibi arkadaşlar buradan yüz on da girebiliyor, iki yüz yirmi de girebiliyor. Önce yükseltip sonra düşürmek daha mantıklı oluyor bu noktada. <clears throat> Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şurada e, birkaç tane daha eleman var. Burada kartı e, bir kart daha ekleyerekten e, buradaki üç nokta üç volt gibi, beş volt gibi, beş volt, G N D ve üç nokta üç volt gibi voltajları e, bu kart üzerinde tekrardan regüle ederek sağlamışlar. Bunun da sebebi şu: bir tane trafo kullanıp üzerinden on iki volt üretirler. on iki voltu tekrardan düşürerek beş volt ve üç nokta üç voltu üretirler. Şimdi bizim sorunumuz nerede olduğuna bakmamız gerekiyor. Nerede olduğuna bakmak için de hemen cihazımı kısa devre moduna alıyorum. Şu şekilde, evet, kısa devre sürekli moduna. Şimdi arkadaşlar problarımdan birini G N D'ye koyuyorum. Diğerini beş volt çıkışına koyuyorum. beş volt çıkışı gördüğünüz gibi açık devre, normal. Diğerini ise üç volt, üç nokta üç volt çıkışına koyuyorum. Bu da normal arkadaşlar, bakın hemen burada koydum. Burada normal. üç nokta üç zaten kablo renginden anlarsınız. beş volt da yine kırmızıdır. Kablo renginden anlarsınız. Sarı kablolarda olsaydı ki bu cihazda yoktur. O da on iki volt. <clears throat> Şimdi on iki voltluk on iki voltun girişini burada bulabilirsem, bulabileceğimi pek sanmıyorum ama <clears throat> şöyle açık bir vaziyette kesin kes bulmak istiyorum. Şurada deyim ben bildiğim kadarıyla. Burası G N D. Evet, on iki voltta da bir sorun gözükmüyor arkadaşlar. Yani kısa devremiz yok bu cihazda. Bu cihazın e, bence e, optokuplörlerinde e, sorun olabilir arkadaşlar. Yani buradan buraya voltaj feedback'i gitmiyor olabilir. Bir, bir diğeri de işte buradaki regülatörler düzgün enerji üretmiyor olabilir. Bunları söktükten sonra tek tek test edeceğiz. Şu şekilde eğmek zorundayım. Başka türlü buradan çıkmaz bu. Daha sonra alttaki tutturma vidalarını, daha önce söküldüğü için burada bir vida eksiğimiz de var.
Dikkatli olun arkadaşlar. Hala kondansatörler yüklü olabilir. Hemen hatta kontrol edelim. Kondansatörde yük var mı diye. Voltaj kademesini aldık. Doğru volt. D C akım. Bakın üç yüz yirmi dört volt hala kondansatörde voltaj var arkadaşlar. Çok tehlikeli bir durum. Bunu sıfırlamamız gerekiyor. Sıfırlamak içinse ben şuradaki <clears throat> seri ampulümden faydalanacağım. Şöyle biraz yaklaştırayım. Evet, lambanın yanıp söndüğünü hatta görebilmişsinizdir. Evet, tekrardan kontrol edelim. Burayı direkt kısa devre ederseniz patlar arkadaşlar yüzünüze doğru. Dikkatli olun. üç nokta sekiz falan bunlar güvenli voltajlar arkadaşlar. Evet. Ben rahat çalışmak adına şuradaki kabloları lehimle çıkarmak istiyorum. Lehim makinemi açtım. Hemen ısınsın. Hızlıca. Şurada da benim mıknatıslarım olacaktı. Evet, L ve N çıkışlarımızı da bağladığımıza göre kontrollerimize başlayabiliriz. Arkadaşlar öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Şuradaki, şuradaki iki tane optokuplörü görüyor musunuz? Buradaki iki tane optokuplör. Birisi feedback optokuplörüdür. Bu feedback optokuplörü buradaki voltajı sürekli takip ederek karşı tarafa bilgi verir ki buradaki trafoyu ona göre doygunluğunu arttırarak, tetik doygunluğunu arttırarak buradaki voltajı yükseltip sabit tutmaya yarar. Yani on iki volta sabit tutmak için. Siz bir yük taktığınızda buradaki voltaj düşme eğilimindedir. Düşürmeyip normal sabit tutmak için buradaki optokuplör kullanılır. Bu feedback optokuplörü. Bir tane daha optokuplörümüz var. Bu optokuplörümüz ise tetik optokuplörüdür. Bunu nasıl yapıyor diyecek olursanız aynı şekilde e, siz burada tutup da tetiği verdiğiniz anda, benim o cımbızla verdiğim tetiği verdiğiniz anda burada standby voltajından bir e, kontrol gerçekleşir. Kontrol gerçekleştikten sonra buradaki tetik kısa devre olur. Şuradaki buradaki optokuplöre bir volt, iki volt her neyse bir voltaj gelir. Buradaki e, bacakları kısa devre gibi düşünün. Aslında bunlar emiter ve kolektör olmak üzere N P N tipi bir e, bacak yapısına sahiptir. Buradan tetik verilir ve buradaki kontrolcü kısmımız çalışmaya başlar. Kontrolcü kısmını da şurada görebilirsiniz. Şuradaki karttır arkadaşlar. Şurada. Bunlar da genellikle altmış sekiz sıfır sıfır, altmış sekiz sıfır yedi gibi entegreler olabiliyorlar. Şuradaki gördüğünüz gibi burada da MOSFET'lerimiz var. Arkadaşlar Biraz incelerken cihazı şunu fark ettim. Bakın, yaklaş kardeşim. Şuradaki görebiliyor musun temas yüzeyini? Bak burada bir çatlak var, gördün mü? Lehimden ayrılmış. Gördün mü? Tam beş volt ve üç nokta üç volt regülatörlerin bulunduğu kısım ayrılmış. Bu şekilde. Bazen olabiliyor böyle şeyler. Fabrikasyon olabiliyor. Cihaz düşürülmüş olabiliyor. Buradan bir ayrılma olduğunu görüyorum. Buraya bir lehim çekip üzerinden test etmek istiyorum o yüzden. Umarım buradandır. Ucuz ve rahat bir şekilde sorunu çözmüş oluruz. Birkaç noktayla oynanılmış. Şu an çatlakları tamir ettik arkadaşlar. Ee, en azından bir test edebilmek için üzerini lehimle kapladık. Daha iyi bir şekilde de yaparız. Şimdi bir enerji vermek istiyorum dışarıdan. Bakalım ne olacak. Şimdi çalışıp çalışmadığını anlamak için fanımızı da takalım da. Gerçi bununla, bu tür cihazlarda arkadaşlar kaliteli power'larda fan direkt çalışmaz. Hit and run modu dediğimiz e, ısınınca çalışır. Böylelikle verimliliği arttırmış olur. Şu şekilde bağladık. Şimdi enerjiyi verelim. Yüksek voltaj için kesinlikle dikkatli olun. Yani biz burada her zaman çalışıyoruz. Bir şeyleri rahatça yaptığımıza bakmayın. Evet. Şimdi enerjiyi veriyorum. Her zaman dikkatli olun. Siperinizi alın enerji verirken açık bir devreye. Daha sonra şu an çalıştı arkadaşlar. Çünkü röleyi bırakmadı. Bakın. Fanın dönmesi önemli değil. Şimdi hemen şuradan voltmetremizi ayarlayalım. Ee, burada görmüş olduğunuz gibi kondansatöre değiyorum ve on iki voltumu alıyorum. Ee, şuradan beş voltumuz var mı? Bakalım.
Bu noktalarda beş voltu bulabilmem için yolunu bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hangisi olduğunu bilmediğim için. Ama çalıştı cihaz. Şöyle durun. Enerjiyi kapatıyorum. Bakın fanı da döndü zaten sonunda. Şöyle dikkatli bir şekilde çarpılmamaya dikkat edin. Yüzey izolasyon yerlerinden yapın. Biraz acelem var. O yüzden acele ediyorum. Şimdi enerjiyi tekrar verdim. Cihazı start verdim. Şimdi de beş ve on iki kısmını göstereceğim arkadaşlar. beş voltumuz, bu da üç nokta üç voltumuz. Cihaz çalışıyor arkadaşlar. Kart orada e, bir darbe kaynaklı olabilir. Durduğu yerde titreşmiş olabilir. Sonuçta bunlar e, üzerinde böyle güç iletkenleri geçirirken manyetik alandan kendisi parçalayabiliyor lehim yerlerini. Cihazımız çalıştı. Ee, sanırım takipçimiz de mutlu olacaktır gayet. Çünkü oldukça basit bir tamir oldu. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki tamirimizde görüşmek üzere. Bu arada e, yeni içerikler üretmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Biz Inncrea şirketi olarak e, YouTube'da sadece ve sadece tamir videoları, onarım videolarından ziyade e, başka eğitim videoları da vermek istiyoruz. Takipte kalın. E, İşinize yarayacak güzel videolarımız gelecek. Kendinize iyi bakın.